Evleneli birkaç yıl olmuştu. Ömer'le olan ilişkimde her şey yolunda gibi görünüyordu. En azından dışarıdan bakanlar için. O güvenilir bir adamdı. Evliliğimizin ilk aylarında bana hep nazik davrandı. Hiçbir zaman kırıcı olmadı. Ancak içimde hep bir boşluk vardı. Bir gün dolacak, bir gün o heyecanı hissedeceğim diye bekledim ama olmadı. Günler, aylar geçti ama içimdeki sessizlik hiç değişmedi. Ömer'in kardeşi Tarık askerden döndüğünde ailemizde bir hareketlilik oldu. Tarık'ı daha önce de tanıyordum elbette. Ama askerden dönüşüyle birlikte ona olan bakışım değişti. Belki bu kadar uzak kalınca fark etmiştim. O, Ömer'den tamamen farklıydı. Onun gelişi evin havasını değiştirdi. Tarık evde herkesle şakalaşır, kahkahalar atardı. Oysa Ömer hep ciddiydi, sessizdi. Tarık ise adeta hayat doluydu. Tarık'ın varlığı bana huzursuzluk vermeye başlamıştı. Onunla bir araya geldiğimde kalbimin hızla çarptığını fark ediyordum. Bu his bana hem yabancı hem de korkutucuydu. Kocamın kardeşine böyle hissetmekten utanıyordum. Kendi kendime bu sadece bir hayranlık, geçer diyordum. Ama Tarık'ın gözlerime baktığında içimde uyanan duygulara engel olamıyordum. Bir akşam ailece yemeğe oturmuştuk. Herkes masada. Tarık da karşımdaki sandalyeye oturmuştu. Yemeğe başlamadan önce sofraya bakarken bir anda Tarık'ın gözlerinin üzerimde olduğunu fark ettim. Göz göze geldiğimiz o an her şey değişti. O bakışlar sanki gözlerimden kalbime bir yol çizmişti. Derin, anlamlı ve aynı zamanda koca bir sessizliğin içinde kaybolmuş gibiydim. O an yalnızca biz vardık. Oysa Ömer hemen yanımdaydı ama sanki onu duyamıyordum bile. Gözlerimi Tarık'tan kaçırmak istedim ama yapamadım. Kalbim çarpıyor, vücudum bu bakışların etkisi altında kalıyordu. Kendi içimde bununla savaşırken Tarık'ın bana olan ilgisini daha da fark etmeye başladım. Gün geçtikçe onun yanımda olmasına olan tepkim daha da güçleniyordu. Her fırsatta bana yakın durmaya çalışması, benimle daha fazla vakit geçirmek istemesi, tüm bunlar bende daha fazla karmaşa yaratıyordu. Bir yandan ona karşı hissettiklerimi bastırmaya çalışıyordum. Ama bir yandan da ona olan ilgimi inkar edemiyordum. Bir gün mutfakta yalnız başıma akşam yemeğini hazırlarken arkamdan bir ses duydum. Tarık gelmişti. "Yardım edeyim mi?" dedi gülümseyerek. Gözlerim ona döndü ve kalbim yine hızlı hızlı atmaya başladı. "Gerek yok, hallederim," dedim soğukkanlı olmaya çalışarak. Ama Tarık bana doğru yaklaştı, çok yakındı. O an nefesim kesildi. Tarık tezgahın kenarına yaslanarak konuşmaya devam etti.
Gözleri bende, sesinde bir sıcaklık vardı. Onunla o kadar yakın durmak, onun o bakışlarının altında ezilmek. Bir yandan onunla konuşmak, bu yakınlık hoşuma gidiyordu. Ama bir yandan da kendimden tiksiniyordum. Nasıl olur da kocamın kardeşine böyle hissederdim? Kendi kendime bu yanlış diye mırıldandım. Tarık ise hiç umursamadan bana bakmaya devam ediyordu. O an ne yapacağımı bilemedim. Tarık'ı uzaklaştırmak istiyordum. Ama o yakınlık, o samimiyet, sanki dünyam alt üst oluyordu. Bir anlığına tüm evren durmuş. Sadece biz kalmıştık. Ömer'i düşünmek istemedim. O anda sadece Tarık vardı. Ama hemen kendimi toparladım. Biri görebilir, dikkat etmeliyiz, dedim alçak bir sesle. Tarık başını eğdi ve hafif bir gülümsemeyle mutfaktan çıktı. O gittikten sonra derin bir nefes aldım. Ama içimde fırtınalar kopuyordu. Ne yapıyordum? Bu hislerim nereye varacaktı? Kendimi kontrol edemezsem felaketin eşiğine gelirdim. İşte böyle başladı her şey. Tarık'ın varlığı her geçen gün bana daha fazla ağırlık yapıyordu. Kalbim onun için atıyordu ama bunun yanlış olduğunu biliyordum. İçimde büyük bir savaş başlamıştı. Hem kendime hem de kocama ihanet ettiğimi hissediyordum. Ama yine de Tarık'ın o bakışlarını, gülüşlerini unutamıyordum. Her şey bir sır gibi içimde büyüyor. Sessiz bir fırtınaya dönüşüyordu. Tarık'la aramızdaki sessiz çekim adeta her geçen gün daha da güçleniyordu. Göz göze geldiğimiz her an kalbimdeki suçluluk hissi büyüse de ona duyduğum istek daha da artıyordu. Kendi içimde bir savaş veriyordum. Tarık'ın bana olan ilgisi açıktı ama bunu dillendirmiyor, sadece gözlerinde ve hareketlerinde hissettiriyordu. Ben ise ona karşı ne kadar mesafeli olmaya çalışsam da başarısızdım. Bir sabah Ömer işine gitmiş, evde yalnız kalmıştım. Kapı çaldı ve Tarık'ın o tanıdık sesi koridordan yükseldi. "Seher abla, evde misin?" Kapıyı açtığımda onun yüzünde her zamanki o samimi gülümseme vardı. "Sana annemlerin bahçesinden birkaç şey getirdim," dedi ve elindeki torbaları gösterdi. Yüreğimde yine o tanıdık çarpıntı belirdi. "Teşekkür ederim," dedim. Onu içeri davet etmek istemediğim halde kibarlıkla yol gösterdim. Tarık rahat bir tavırla mutfağa doğru ilerledi.
Ben ise onun arkasından gidip gitmeme konusunda tereddüt ettim. İçimde bir ses ona daha fazla yakınlık göstermemem gerektiğini fısıldıyordu. Ama bir diğer ses adeta beni ona çekiyordu. Mutfakta Tarık tezgaha yaslanmış bana bakıyordu. Gözlerinde sıcak bir bakış vardı. O an ne kadar tehlikede olduğumu fark ettim. Sanki bana dokunmak, bana yaklaşmak istiyormuş gibi bir, bir hali vardı. O an içimdeki sessizlik bozuldu. Tarık, dedim, sesim titriyordu. Bunu böyle sürdüremeyiz. Sen de biliyorsun, bu doğru değil. Tarık'ın yüzündeki gülümseme silindi. Bir adım bana doğru yaklaştı, gözleriyle beni adeta kilitliyordu. Seher abla, dedi. Sesi alçak ama kararlıydı. Bunu ben de biliyorum ama seninle konuşmadan, seni görmeden yapamıyorum. Bu sözler içimde yankılandı. Kendi hislerime karşı gelmeye çalışıyordum ama Tarık'ın bu açıklığı beni adeta savunmasız bırakmıştı. Bu hisler yanlış Tarık. Biz böyle olmamalıyız dedim ama kelimelerim bile güçsüz çıkıyordu. Tarık bir adım daha yaklaştı. Neredeyse nefesini hissedebileceğim kadar yakındı. Ellerim titremeye başladı. Onun bu yakınlığı bana hem kaçmak hem de kalmak isteği veriyordu. Kalbim aklımla çelişiyordu. O an yaşadığım duygu karmaşası kelimelere sığmayacak kadar yoğundu. Ben seni gördüğümde ablam gibi hissetmiyorum Seher, dedi yavaşça. O an tüm gerçekliğiyle hissettiklerimizi söylemişti. Tarık'ın sözleri içimde sakladığım, inkar etmeye çalıştığım gerçeği gözler önüne seriyordu. Ben de onu gördüğümde sadece kocamın kardeşi gibi hissetmiyordum. Bu gerçeklik beni korkutuyordu. Tarık'ın bana olan ilgisi hisleri yüzünden okunuyordu. Gözlerinde o kadar yoğun bir istek vardı ki ama ben buna izin veremezdim. Tarık, lütfen, dedim. Gözlerim dolmuştu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Hem ona yakın olmak istiyor hem de bu durumu sonlandırmak için içimde büyük bir mücadele veriyordum. Bu böyle devam edemez. Ömer'e haksızlık ediyorum. Tarık'ın gözleri yumuşadı ama içindeki o ateşi söndüremiyordu. Sen mutsuzsun, bunu biliyorum. Ömer sana hak ettiğin ilgiyi göstermiyor, seni anlamıyor. Bu sözler canımı yakıyordu. Çünkü doğruluk payı vardı. Ömer'le aramızda bir kopukluk vardı. Yıllardır hissediyordum bunu. Ama Tarık'la olan durum, bu tamamen farklıydı. O an bir adım geriledim. Kendimi toparlamam gerekiyordu.
Bu hisler bizi mahvedecek Tarık. Bizim için bir gelecek yok, dedim, sesim çatallaşarak. Gözyaşlarım yanaklarımdan süzülürken onunla aramıza mesafe koymak zorundaydım. Bu kendimi korumanın tek yoluydu. Tarık, yüzündeki hüznü saklayamadan başını eğdi. Haklısın dedi. Ama sana olan hislerimden vazgeçemem. Bu sözleri duyduğumda içimdeki acı daha da büyüdü. Tarık'a duyduğum bu yasak hisler beni içten içe tüketiyordu. Ama bir yandan da ondan kopamıyordum. Nasıl oldu bilmiyorum ama kendimi Tarık'ın kollarına bıraktım ve yakınlaştık. Tarık, Ömer gibi değildi. Genç ve güçlüydü. Beni mutlu etmeyi başarmıştı. O gün mutfakta yaşanan bu an hayatımda bir dönüm noktası oldu. Tarık'la olan bağımızı kesmek için içimde ne kadar büyük bir savaş verse de onun yanında hissettiğim şeylerden kurtulmam mümkün değildi. Tarık gittikten sonra kendimi mutfak tezgahına yaslamış, derin derin nefes alırken buldum. İçimde fırtınalar kopuyordu. Bu yasak ilişki bizi bir uçuruma sürüklüyordu ve ben ne yaparsam yapayım oradan geri dönüş yok gibiydi. Şimdi her anın ağırlığı içimde daha da büyüyordu. Tarık'ı bir daha görmemek için çabalasam da hayatın bizi bir araya getirme yolları bitmiyordu. Her an, her bakış, her temas içimde derin izler bırakıyordu. Ama bu yolun sonunun hüsran olduğunu biliyordum. Sadece nereye kadar dayanabileceğimi bilmiyordum. O günden sonra her şey daha da karmaşık hale geldi. Tarık'la aramızdaki o görünmez bağ ne kadar engellemeye çalışmış. Çalış samina kemem kamu arata kanto. Her geçen gün daha da güçlendi. Onu her gördüğümde içimde bir şeyler sarsılıyor. Onun varlığı bile yetiyordu kalbimin hızla çarpmasına. Ama aynı zamanda bu hislerin beni yavaş yavaş tükettiğini hissediyordum. Ne kadar saklamaya çalışsam da hissettiklerim artık yalnızca içimde taşınamayacak kadar ağır hale gelmişti. Bir sabah Ömer yine işteyken kapım çalındı. Tarık'tı. Yüzündeki gergin ifade bir şeylerin ters gittiğini hissettiriyordu. Kapıyı açar açmaz içeriye girdi ama bu sefer her zamanki gibi gülümsemiyordu. Gözleri karanlık, ifadesi ciddiydi. Konuşmamız lazım dedi. Kalbim sıkıştı. Onunla konuşmak, bunun nereye varacağını biliyordum ama kaçınılmazdı. Sessizce mutfağa yöneldim. Onu takip ettim. İçimde bir fırtına kopuyordu. Ellerim titriyordu. Masaya oturduğumda Tarık tam karşımda durdu. Gözlerini benden ayırmadan konuşmaya başladı. Seher, bu böyle devam edemez. Sesi kararlıydı ama bir yandan derin bir acı taşıyordu.
İkimiz de biliyoruz ki bu hislerimiz gerçek. Bunu inkar edemem, sen de edemezsin. Bu sözler içime hançer gibi saplandı. Evet, hislerim gerçekti. Ama gerçek olan başka bir şey daha vardı. Bu hislerin yanlış olduğu. Tarık haklıydı, bu böyle sürdürülemezdi. Ama içimdeki karmaşa beni adeta ikiye bölüyordu. Tarık, dedim, sesim çatallıydı. Ne kadar doğru ya da gerçek olursa olsun bu duygularımızın bizi mahvedeceğini biliyorsun. Gözlerimde yaşlar birikmeye başlamıştı. Kendime hakim olmaya çalışsam da bu duygu yoğunluğu beni boğuyordu. Tarık gözlerimdeki yaşları gördüğünde yavaşça yanıma oturdu. Elimi tuttu. O an sanki her şey durdu. Seher, ben seni seviyorum. Ömer'e haksızlık olduğunu biliyorum. Ama ben de bu hislerimden kaçamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece seni kaybetmek istemiyorum. Tarık'ın bu itirafı içimdeki duvarları tamamen yıktı. O an her şeyin gerçek olduğunu hissettim. Tarık beni seviyordu, ben de onu. Ama bu sevginin üzerimize yüklediği ağırlık bizi birbirimizden koparacaktı. Ellerimizi sıkıca tutmuşken içimde bir karar belirdi. Bunu sonlandırmam gerekiyordu, yoksa daha da derine batacaktık. Elimi Tarık'ın elinden çekip gözlerimin içine baktım. Bu aşk bizi mahvedecek. Tarık, bunu sürdüremeyiz. Sen benim kocamın kardeşisin. Ne kadar güçlü hissedersek hissedelim. Bu doğru değil. Tarık başını önüne eğdi. Gözlerinde derin bir hüzün vardı. Sessizlik uzun süre sürdü. Her şeyin ne kadar karmaşık olduğunu o da biliyordu. Ama birbirimize yakın olmaktan kaçamıyorduk. O sessizliğin içinde bir çözüm bulamıyorduk. Ömer'i seviyorum, dedim. Bu belki tam anlamıyla doğru değildi ama ona sadık kalmaya çalışıyordum. Onunla bir hayat kurdum. Bu hayatı yıkmak istemiyorum. Seni de bu acının içine çekmek istemiyorum. O yüzden bu durumu bitirmek zorundayız. Yaşananları unutmalıyız. Bu sözler beni de Tarık'ı da derinden sarstı. Ama başka bir yol yoktu. Tarık bir şey söylemedi. Sadece başını önüne eğdi ve derin bir nefes aldı. O an bu yasak ilişkiyi sonlandırmanın tek kurtuluşumuz olduğunu anladık. Tarık ayağa kalktı, kapıya yöneldi ve sessizce dışarı çıktı. Gözlerim dolu dolu onu izledim. Her adımda içimde bir parçanın koptuğunu hissediyordum. Tarık'ın gidişiyle birlikte içimde bir boşluk oluştu. Kalbim sanki sonsuza dek sustu. Onu bir daha görmemek, bu hislerden kaçmak için tek çarem buydu. Ama yine de onu özleyeceğimi biliyordum. Bu acının kolay kolay geçmeyeceğini de. O günden sonra her şey değişti. Tarık'la aramızda soğuk bir mesafe oluştu. Onu her gördüğümde içimde bir şeyler kırılıyordu. Ama bu yaralar zamanla iyileşecekti.
Ya da en azından öyle umuyordum. Bu yasak aşk ikimizi de derin yaralarla bırakmıştı. Tarık'ı sevmek bana hayatımın en büyük pişmanlığını yaşattı. Ama bu pişmanlıkla yaşamayı öğrenmeliydim. Ömer'e olan sadakatimden dolayı kendimi affetmek zaman alacaktı. Ama en azından doğru olanı yaptığımı biliyordum. Şimdi sadece bu yasak hislerin geçmişte kalmasını dileyip hayatıma devam etmeye çalışacaktım. Ama bu duygular içimde hep bir gölge olarak kalacaktı. Gölge olarak.